Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Balon Kafa'nın kanalında çok efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Çok efsane bir şey aldım. Size göstereceğim. Ama öncelikle Balon Kafa'nın yanına doğru gidelim. Ya Selim al işte ya, ne olacak diyor. Selim kim ya? Selim bir dakika. Aa. Selim diye biri yok ki köyde. Kimle konuşuyor bu? Oyunda mı acaba? Uçamıyorum. Bak ben özene bözene topladım ya diyor. Arkadaşlar galiba oyunda birisi. Yo. Bilgisayar başında değil. Hayret. Hayret ilk defa. <laughs> Aa, bilgisayar başında değil. Az daha düşüyordum. Bayılıyordum, kafam çarpıyordum ya. Bak benden alıyor. Arkadaşlar bu arada videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen hızlı bir şekilde balon kafa yanına doğru gidelim. Dükkanda kim var bakayım? Hüseyin var. Tamam. Ee, aa dükkan gelmiş bir tane. Of ya ne huysuzsun ya diyor. Kimle konuşuyor bu? Yine kavga edecek birinin elini buldu arkadaşlar ya. Aa, arkamda biri geliyor. Ölüyorum. Aa, öleceğim. Lan hain saldırı. Hain. Hain. Vallahi az daha ölüyordum arkadaşlar ya. İyiyim iyiyim iyiyim. Sen kimle konuşuyorsun? Kim gelmiş köye?
Keşke gelmeseydim ya.
Kim ne? Aa, Mimar Selim diye biri gelmiş. Selim hoş geldin. Nasılsın?
İyi değilim, iyi değilim. Bu çocuk beni deli etti ya. Baksana şunun. Allah Allah. Diyor ki benden blok alacaksın. Ya ben senden kırık taş niye alayım? Oyma taş bile değil. İğrenç iğrenç taşlar toplamış madende. Çürük et kokuyor.
Tamam işte yaparsın sen. Niye almıyorsun?
Yok kardeşim yok, öyle işlemiyor bunlar. Ben ilham geldiği zaman yapıyorum. İki dakikada o işi yapıyorum yani. Anladın mı?
Ne biçim mimarsın sen ya? Allah'ım ya. Üst katta ne var?
Girme kardeşim, personel harici girilmez. Haberiniz olsun, girerseniz var ya polise söylerim size.
Tamam ya tamam. Lan Selim Bey nasılsınız, iyi misin? Şöyle bir duralım. Allah seni kahretmesin ya. Neyse şey diyeceğim sana, çok önemli bir şey.
O neydi lan?
Yok yok bir şey değil, sinek sinek boş ver. Ay kolay gelsin. Ne satıyorsun sen, dur bakayım. Valla bir şey değil mi? Güzel şey. Çok ucuza satıyorsun. Satmıyorsun. Çok pahalı. Çok pahalı. Evet. Evet çok pahalı gerçekten ya.
Ya o zaman indirim yapsam ya. Kimse almıyor benden ya. Ya gelen de bir torba alıp gidiyor, sonra da almıyor.
Aynen aynen ee, olur olur. Şey Baloko gel gel gel, önemli bir şey diyeceğim. Ee, sen bekle, biz senin yanına geleceğiz. La bu adam var ya noob'la. Evet evet, bir tam paraya altmış dört tane blok satıyor. Bildiğin noob. Biz hani gidiyorduk şeyden, nasıl yani? Adamın daha ne sattığına bakmamış, bir şeyler satmaya çalışıyor ya. <laughs> Ya biz senden satın alırız Selim ya.
Tamam olur olur, satın alın bak, bir şey diyeyim mi? On numara vloglar ha, çok efsane. Diğer arkadaş da bana bir şey satmasın, ben onu satarım. Yoksa var hani satmam ikinizi de yasaklarım lan sizi.
Tamam tamam ya. Ama bizden taş alacaksın. Lan ısrar etmesene adama.
Almıyorum lan, çıkın lan dışarı.
Al işte bak yine kovulduk ya. Ben seninle gittiğim her yerden kovuluyorum arkadaşlar. Camını kırdı. Kaç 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 kaç. Yürü lan yürü. Yürü yürü. Şimdi e, burada burada bir tane dükkan. Bak kim dövebilir miyiz? Bir dakika. Öncelikle gel bakalım sen buraya. Lan bayılttı beni. Bayılttı beni. Bayılttı beni. Ortak yardım et. Adama bak. Gel lan buraya. Oğlum sen var ya ayva yedin. Seni gördüğüm yerde öldürdüm. Ya gel gel şeyin oradayım. Ee, Kimdi la bu? Göremiyorum. Vur şunu vur. Döv şunu döv. Öl lan. Ne ölmez şeysin sen. Seni yiyeceğim seni. Aha buradaydı. Vallahi burada. Tamam kaldır beni, kaldır beni. Şuna bak ya. Lan sen de mi bayıldın? Ya sen niye bayılıyorsun ya? Ben seni kaldırabiliyor muyum böyle? Ben de düştüm ya. Aferin sana. Aferin. Anam. Yakup kaldır beni, kaldır. Lan sen kimsin, göremiyorum. Kaldır beni. Lan çantam biri soyuyor beni balon kafa. Vallahi soyuyor. İmdat. İmdat. Soyguna gelmiş. Lan bırak lan. Göremiyorum. Oh lan. Oğlum sen niye soyuyorsun lan beni? Kaldıracağım diye çantamdan bir şeyler aldıysan ayva yedim. Bekle şimdi. Bakayım bir şeyler almamışsın.
Yok yok almadım ya almadım. Önemli bir şey söyleyeceğim. Balon kafa nerede? Öldü mü yoksa?
Yok be, o ölür mü ya? Geldim, iyiyim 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 ya. Ya şunun tuzakları var ya. Ya Mahmut ne yapıyorsun lan?
O ne lan öyle? Ulan dışarıda ne oluyor ya? Vallahi bak öleceğim galiba.
Yok ölmeyeceksin, ölmeyeceksin de. Şey Güney sen ne diyordun?
Size önemli bir şey diyeceğim de arka taraftaki duymasın, tamam mı? Ağaçların arka tarafına doğru gelin çabuk.
Gel gel böyle falan diyor ya. Adamı korkutma artık ya.
Ya çok korkunç, yapmayın ne olur.
Dur bir yemek yiyeyim, yemek yiyeyim. Şş, bana bak balon kafa. Önemli bir şey. Buna dikkat et. Ağaçların araya götürüyor. Silahın tetikli olsun, tamam mı? Tamam mı? Hadi hadi gel. Tamam aldım silahı, al al. Gel bakalım lan. Şş, bak bir şey diyeceğim. Bu adamı tanıyor musun?
Yok yok tanımıyorum tanımıyorum. Birazcık daha ileri gideceğim. Gelin gelin.
Gel gel bak. Vallahi var ya balon kafa bu nereye götürüyor la bizi bu? Dikkatli ol, dikkatli ol. Silahın elinde olsun. Ne olur ne olmaz, güvenmiyorum buna. Ne oldu Güney, söyle bakayım. Bak hala ileri do- lan söyle bakayım ne oldu?
İnin aşağı in, acil konu acil. Acil hayat memat meselesi, elmas meselesi, elmas elmas vereceğim size, elmas. Bir ton elmas veriyorum, para falan her şey var.
Nerede gördün ya beni? <laughs> Elmas. Evet evet elmas elmas. Şimdi ne oldu? Durum ne? Anlat bakalım. Ne diyorsun sen? Hadi şimdi ver, şimdi ver, hadi ver diyor bak.
Ya dur vereceğim vereceğim. İlk önce derdime çare, maytarım yok. Denem, pardon derdime derman, çipi derman. Yok o da değil, derdime derman olun ya.
Yok bunun devreleri <laughs> yanmış ya. <laughs> Evet evet. Ne oldu anlat bakalım. Bak bir kere daha sormayacağım ha. Yeter be. Demiş demiş. Aynen aynen ya. Söyle bakalım. Ah şunu da yiyeyim.
O afiyet olsun afiyet olsun. Ee, benim kardeş ortada yok. Vallahi gelen giden yok. Bilmiyorum böyle dükkanı izleyen iki üç kişi vardı. Bilmiyorum patlama sesleri falan geldi balon kafa. Sonra ben dükkana gittim. Dedim ki bakayım ne yapıyor benim e, fındık beyinli kardeşim. Bir baktım dükkanda yok. Bilmiyorum nereye gittiğini bilmiyorum. Hay bana, bana bir bilgi verirseniz bulursanız bak size çok para vereceğim ha. Tam para bile ha.
Balon kafa ne yapalım biz, çocuk mu bakacağız? E, aynen çocuk mu bakacağız biz, ne yapalım diyeceğim de yani para konusu balon kafa bak tam para diyor. Kaç tane vereceksin?
Bir avuç dolusu vereceğim bak, bir avuç dolusu. Yeter ki kardeşime gizli e, şey e, kardeşim canlı getirin tamam mı?
Tamam ama bize kaç tane ona göre bir avuç dolusu diyor. Bir altmış dört tane falandır. Kinanlı şey kardeşini bir bilgin var mı? Yani bir bilgin mesela kö- şüphelendiğin biri.
Ya vallahi var ya bak ben birilerinden şüpheleniyorum. İsim vereyim mi?
Versin versin. Biz bir dakika, dinleyen var mı? Balon kafa hemen bir anda etrafı dolaş. Çabuk çabuk dolaş. Biz dinleyen var mı? Bakalım. Dırı dırı. Tamam yokmuş yokmuş tamam. Etraf güvenli. Gel gel Güney gel. Gel gel bu tarafa gel. La oğlum senin yön duygun da yok ya. Varsa da kaçmıştı. Tamam şimdi sen bize isim ver, biz onu bir sorguya çekelim, izleyelim.
Ya bir şey diyeceğim, gelin gelin gidelim vallahi bak biri dinliyordur, hadi gelin.
Ya balon kafa bak bir şey diyeyim mi? Tamam hadi gel ya. Nereye götürüyor anlamadım ki. Tuzak falan olmasın. Bak tuzak falansa var ya bittin sen he. Gel bakalım. Anam lan bu kim? Gel buraya. Öl bakalım. Şş, balon kafa dikkat et. İleride su var. Ee, bak yeşil suya doğru mu götürüyorsun lan sen? Lan oğlum sen niye buraya giriyorsun?
Güvenli güvenli gelin gelin.
Ya zatürre olacak ya. Bu çocuk yüzme bilmiyor ki. Tamam gel. Gel gel. Nerede şey yapıyoruz? Heh söyle bakalım gel. Balon kafa geç. Geç içeri. Koru koru sen bizi koru. Şimdi anlat bakalım. Kimse duymaz. Bak su sesi de var. Sesimizi bastırır.
Ya Muhittin var ya, Muhittin, Troll Muhittin. Ben onu bir temiz bir dövdüm. Bak var ya elimi aldım böyle. Tak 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 kafasına kafasına vurdum. Sonra dedi ki oğlum sen bittin bak sana neler yapacağım. Çevrendeki herkes görecek dedi. Tamam mı? Sonra bir baktım kardeşim yok benim ya. Vallahi var ya kardeşim gitmiş. Ben bilmiyorum.
Tamam tamam ağlama ağlama. Halledeceğiz halledeceğiz. Şimdi sen bir ödemeyi yap. Biz şey yapalım. Ee, şey yapalım. Anlatacağın başka şeyler var mı?
Var var bir de bak benim dükkanda gizli kameralar var. Bak şimdi olayın işine bak. Bunu adamın dükkanına var ya bir şeyler giriyor. Adamlar pislik. Köylü desen değil. İntikamcı desen o da değil. Çok tehlikeli adamlar giriyor bak dikkat edin siz de. Yeni dükkan açmışsınız, hasılatınız iyiymiş. Benim kulağıma geldi, size de bulaşmasın ha.
Bak biz burada konuşuyoruz, sen bloklarla ev mi? He tamam, çıkış yolumuzu yapıyoruz, kusura bakma. Tamam şimdi sen kamera kayıtlarını gönder benim şu kamera monitörüne, tamam mı? Hatta gel bakalım beraber. Ayrıyetten bir de ödemeyi alabilir miyiz ya? Biliyorsun. Oha o ne ya? At bakayım. Oo lan tek tek atma, hepsini atsana. At lan hepsini. altı tane oldu he. otuz beş. Ee diğer yarısı bir avuç altmış dört yapmıyor mu?
Diğer yarısı da iş bitince öyle. Hadi bakalım hadi hadi. Çabuk işi halledin çabuk.
Allah Allah. Hadi gel gel göster bize, göster kamera kayıtlarını. Patron oldu ya. Evet evet ben de fark ettim de neyse. Etrafa bakalım bizi dinleyen var mı? Yok yok tamam. Şimdi Balokava bunun e, yarısını da al sen. Gelen yarısını ben sana vereyim. Bunlar ne işe yarayacak bilmiyorum. Biz daha mangal yapacaktık. O da nasip olmadı. Vallahi var ya köyde yine olaylar bitmiyor. Gel gidelim. Gel gidelim. Sen bize kamera görüntülerini izlet. Biz hiçbir şeyden bahsetme. Tamam hadi. Aa işte böyle ya. Ben de şey yapıyordum. Gel gel. Ne yapıyorsun lan Necmi?
Nereye gittiniz oğlum öyle? Bir şeyler mi karıştırıyorsunuz lan siz?
Neyse ya sana karışmıyorum ya. Hava ne kadar güzel ya. Vallahi var ya ne kadar güzel ya. Muhittin'e <gasps> gördünüz mü? Muhittin camdan beni izledi. Vallahi var ya arkadaşlar. Muhittin camdan bana böyle baktı. Bak bak bak. Böyle baktı. Böyle baktı. Gel şimdi balık hava izleyelim. Kapat kapıyı. Tamam. Kameralar nerede?
Şimdi bakın nereye koydum, hangi cebimdeydi ya, bir dakika şu ekranı bir alayım ben size göstereceğim. Ama değil, e, yok lan bu da değil. E, bu, bu, tamam ha, şimdi bak kamera kayıtlarını gösteriyorum. E, dikkatli olun tamam mı?